Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Ee, umarım ki böyle pozitif bir gün, yorgun olmadığınız bir gün ve evde kaldığınız bir gündür. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Her şey e, istediğiniz ve dilediğinizce olsun inşallah. Evet, ben açılımı yapmadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Niyetlerimize dahil olabilmek için biliyorsunuz abone olarak, beğen butonuna basarak niyetlerimize dahil olabiliyorsunuz. E, yorumlarınızdan dolayı ve desteklerinizden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Evet arkadaşlar, ben artık açılımı yapıyorum. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim ve güzel bir açılım yapalım. İnşallah ömrünüzün sonuna kadar çok mutlu olursunuz. Hep mutlu olursunuz. Evet, şöyle gösteriyorum. Bakın, bu sizin fincanınız öncelikle. Temiz ve güzel bir fincan, ferahlı bir fincan. Ee, biraz böyle bol konuşmalı bir fincan olmuş gibi geldi bana. Sıkıntı yaptığınız ne var ise hepsi aydınlanacak. Ben eminim, o şekilde gözüküyor. Evet, ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Şöyle tutalım, sizler de görün. Arkadaşlar, isminin içerisinde ya da soy isminde Ş harfi olan bir insan, T harfi olan bir insan görebilmekteyim burada. Çok fazla beklemişsiniz, e, beklemişsiniz ama bu bekle yani bekleyişiniz çok fazla da yani e, o insana karşı değmemiş olduğunu görebildim. Yani şöyle düşünce yapabilirsiniz. E, ben çok fazla emek harcadım, çok fazla fedakarlık yaptım. Ama hiçbir şekilde bu fedakarlığım ve e, bu iyi niyetim göz önünde bulundurulmadı. Hep kötülükler, e, hep yaptığım hatalar öne sürüldü, iyiliklerim bir tık geride durdu diyebilirsiniz. Hayatınızdan çıkmış olan bir insan ya da hayatınızda olan bu kişi gerçekten vefasız bir insan olduğunu görebilmekteyim. Yani siz e, ne kadar iyilik yaparsanız yapın, o bu iyilikleri görmüyor. İyilikleri görmediği gibi de e, biraz da nankörden gelen bir insan ne yazık ki. Hani derler ya, e, nankörün pardon körün gözü açıldığı zaman ilk yaptığı şey bastonunu kırmak olur derler ya, en büyük nankörlük. Aynen o şekilde gibi görünüyor.
Ama sizler bu insanın nankörlüklerini tabii ki de biliyorsunuz. Bunları bilerek yapmışsınız. Bu iyilikleri bilerek yapmışsınız. Biliyormuşsunuz hani nankörden geleceğini. Çünkü bugüne kadar herkes sizlere karşı nankör gelmiş, nankörden gelmiş. Ee, bu insanın da o şekilde vefasız bir kişi olduğunu bilerek e, Allah rızası için iyiliklerinizi yapıp denize atmışsınız. Ama e, kendisinin pişman olduğunu görebiliyorum. Sizlere yaptığı e, böyle vefasızlıklardan e, pişman olduğunu net olarak görebilmekteyim. Zaten e, pişmanlıklarla gelecek. Hani diyorsunuz ya bazen sürüne sürüne gelsin kapıma. Aynen o şekilde gelecek zaten. Çünkü sizden başka e, onu çeken, sizden başka onun nazıyla e, oynayabilen hiç kimse yok. Ve o gerçekten zor bir kişilik olarak görünüyor. E, kişilik analizini burada yaptığımda ise suçunu ve günahını kabul etmeyen bir insan ve hep benim dediğim doğru diyen bir kişi. Aynı şeyleri söylüyorsunuz ama farklı dillerden. Aksa o diyor ki beyaz. Aynı şeyleri söylüyorsunuz ama farklı dillerden söylüyorsunuz arkadaşlar. Ee, o yüzden bir anlaşmazlıklar net olarak görünebiliyor burada. Evet, şurada, şurada bir kişi, e, arkadaşınız, dostunuz olan bir insan, e, aynı cinsten olan kişilersiniz ve ben bu insanı bayan olarak gördüm. Bir nankörlük tekrardan görmüşsünüz arkadaşlar. Yani bu insan sizin kalbinizi kırmış. Evet, kalbi de kırılmış, kalbinizi de kırmış arkadaşlar ama bu insan e, sizinle görüşmek ya da konuşmak için can atan bir insan. Ve yakın vade içerisinde de bir telefon haberi sizlere gelecek en sevdiğiniz arkadaşınız tarafından. Anahtarla alakalı olarak bir şeyler düşünüyorsunuz. Kendinizin e, geleceğiyle alakalı olarak bir şeyler düşünüyorsunuz. Ve bu düşündüğünüz e, anahtarla alakalı olan yatırımınızı ya da bir mal varlığı sahibi olacaksınız. Tertemiz bir şekilde yapacaksınız bunu. Evet, bir boşanma davası görebilmekteyim burada tek taraflı bir kişiler tarafından. Yani atıyorum siz e, boşanma kararı almadınız ama eşiniz boşanma kararı almış ve tek taraflı bir ayrılık olacak bu. Ve bu tek taraflı ayrılıkta e, ciddi anlamda çok pişmanlığı net olarak görünüyor. Çünkü hayatsal olarak, sosyal olarak daha doğrusu bu insan e, bazı şeyleri, yani nasıl diyebilirim bunu?
E, bazı ihtiyaçlarını karşılayamayacak. İhtiyaçtan öte temel ihtiyaçlar, yeme, içme, e, temizlik vesaire gibi yapamayacağı için gerçekten çok pişman olacak. E, maddi manevi olarak çöküntüye girecek olan bir insan ve tövbe ederek gelecek. Bir daha aynı hataları yapmamak üzere. Evet, devam ediyorum. İki kişi arasında kalmışsınız ve bu iki kişi arasında kalmalarınız artık tamamıyla açılacak. Bir sağlıklı karar vereceksiniz ve bu sağlıklı karar e, sizlere gerçekten gelecek zaman diliminde e, çok çok iyi olduğunu fark edeceksiniz bu verdiğiniz kararın. Gelecek zaman diliminde e, mutlu olacağınızı net olarak görebilmekteyim. Aslında bu kararı verdiğiniz için mutlu olacaksınız. E, yani diğer bir diğer kişi tarafından diğer kişiyi seçseydiniz eğer ki o kadar mutlu olacağınızı görmedim açıkçası. Şurada iş konusuyla alakalı arkadaşlar, iş yerinizde e, yılan gibi bir insan var. Görüyor musunuz? Yılan gibi olan bir insan, çift taraflı, şöyle. Tek uçlu olmayan bir insan. Bu insan tek uçlu değil. Hani bir kişi ya beyaz olur ya siyah olur ya arkadaşlar, nettir. Yani ara, ara renk olmaz. Nettir. Ama bu öyle değil. İki başlı, gördüğünüz gibi iki yüzlü olan bir insan. E, adamına göre muamele yapan bir kişi. Yani e, derler ya böyle, kimin arabasına binerse onun türküsünü çağırıyor diye. Öyle işte arkadaşlar, yani bu insan. Ama bu kişi o iş yerinden çıkacak. Sizin sayenizde çıkacak ve gerçekten e, bu kişi çıktığına çok çok mutlu olacaksınız. G harfi, Y harfi çıkmış. Bu insanlarla konuşmalarınız var. Ufak ufak konuşmalarınız var. Ve bu konuşmalardan sonra bir hayli rahata kavuşacaksınız. İçiniz tamamıyla açılacak. Allah nasip kısmet ederse. Evet. Şuraya parmak bastım arkadaşlar. Şuraya gördüğünüz gibi. İki vade içerisinde istediğiniz ve beklediğiniz ne var ise telefon haberiyle birlikte olacak inşallah. Evet, dilek tutun lütfen. İnşallah bütün istek ve dilekleriniz birer birer gerçekleşir ve daima mutlu olursunuz hayata karşı. Çünkü e, hayattan tat almayan insanlar çok fazla da e, mutlu olamıyorlar. Bunun için pozitif enerjileri kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Devamlı motiv- e, meditasyon müziklerini dinleyin arkadaşlar. Meditasyon müzikleri sizleri pozitife çevirecektir eminim.
Evet sevgili dostlarım, şimdi e, baktığımda dağ gibi birikmiş olan maddi olarak sıkıntılarınız net olarak görünüyor. Şöyle göstereyim. Resmen C gibi olmuş bir insan var. Çok çok pişman olacak. Bu neden bu kadar pişman olacak? E, çünkü haksız yere bir şeyler yaşatmış sizlere e, ve o değeri gerçekten bulamamış olan bir insan. Yani e, siz bulamamışsınız onda. Yani çok fazla değer vermişsiniz ve o değerin karşılığını alamamışsınız. Bu yüzden de kendisi pişman olacak ve önünüzde eğilecek. Evet, dağ gibi olan bir finansal sıkıntınız, dağ gibi olan borçlarınız, üzülüyorsunuz, yıpranıyorsunuz, e, gerekse ek işlere gidiyorsunuz, dişinizle tırnağınızla bir yerlere gelmeye çalışıyorsunuz. E, finansal olarak hayatta dönüm noktasına denk geleceksiniz arkadaşlar. Finansal sıkıntılarınızı tamamıyla bitireceksiniz. Ve bu finansal sıkıntıları bitirdikten sonra gerçekten e, artık akıllanacaksınız. Yani tecrübe olacak sizlere. Boş yere ya da yok yere e, bazı girişimlerde bulunmayacaksınız. E, insanlara çok fazla yardım etmeyeceksiniz. Çünkü çok çıkarcı insanlar yüzünden bu yerlere gelmişsiniz ne yazık ki. O yüzden e, biraz böyle dışarıya atacaksınız, sıkıntılarınızı dışarıya atacaksınız, insanları demek istiyorum. Dilekleriniz olacak Allah nasip kısmet ederse tertemiz bir şekilde. Yani velhasıl kelam şöyle bir toparlarsam, bu sıkıntılı olan, şu sıkıntılı olan hayatınız gidecek, yerine gerçekten e, böyle çiçek bahçesi gibi yüreğiniz açılacak. E, siz gerçekten çok mutlu olacaksınız. Bu sıkıntılı günlerinize elveda diyeceksiniz ve hani şöyle dersiniz, bilirsiniz belki, sorunsuz bir günüm yok. Her gün farklı bir sorun. Yani çok fazla bir mutluluk istemiyorum. Sadece bir günüm sorunsuz geçsin. O bana yeter diyorsunuz. Ve gerçekten e, artık sorunsuz günler geliyor. Az kaldı diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yurt içi ve yurt dışı bütün arkadaşlarıma bireysel açılım yapıyorum. WhatsApp'tan ve e, Instagram'dan yapıyorum tabii ki. E, videoların altında açıklama kısmı vardır. Ve açıklama kısmında linklerini bıraktım. Bana ulaşabilmek için tıklarsanız hemen muhatap oluruz karşılıklı olarak. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlarım.